Evet arkadaşlar, benim çocukluğumun geçmiş olduğu bebekliğimin bu beşikte sallandım, büyüdüm. Üzerindeki bulunan sele ve el dokuması heybe. Bu görünen ipler de el yapımı çeteneden kendir. Bu tavayı biliyorsunuz, çok eski bakır tava. Bu su testisi. Eski tarım aletlerinden orak, meyve sepeti eski. Bu yukarıdakiler saman atkısı ve sap çekmek için, sap çekmekte kullanılan anadut. Bu gördüğünüz gaz lambası. Gördüğünüz el değirmeni, fener, gaz ocağı. Bu görmüş olduğunuz falaka, at arabasında kullanılmak üzere.
Bu tırnaklı olan da ismi yaba. Eskiden harmanda düvenle oldurulan samanın da kullanılmak üzere yapılmış tınas savurmak için. Bu ufak parça ıstar aletinde halı dokumada kullanılan bir parça. Bu da eskiden kullanılan bakır cingil. Bu da fener. Gazla yanan fener. Eski. Bu görmüş olduğunuz beyaz da yün çorap. Eskiden annelerimizin el yapımı. Bu eski model bir kapı kilidi. Bu en alttaki el yapımı ottan örme hasır. Eskiden çok meşhurdu. Bu en üst sol köşedeki orak. Bununla biliyorsunuz eskiden ekim biçerlerdi elleriyle.
Gördüğünüz gibi eski tarım aletleri, el aletleri. Bu görmüş olduğunuz uzunca siyah tarımda kullanılan ekin biçmek için bunun ismi mastar bıçağı geçer. Tabii bu da eskiden el yapımı harman süpürgesi. Bunu otları araziden toplanıp böyle paket yapılıp bir tane ağaç sap takılıyor. Bunu da harmanda süpürge olarak kullanıyorlar. Burası benim eskitme köşem. Çok yakında yeni videolarımızla buluşmak üzere. Hoşça kalın.